Efendim bizde gelenektir. Hani çocukların yanakları böyle biraz tombul tombul olsun, sıkılabilsin, kollar böyle etli butlu olsun istenir. Yemek yemeyen çocuklara 40 takla atılır anne babalar tarafından. Ağzına zorla yemekler tıkılır ama uzmanlar diyor ki çocuklarınıza zorla yemek yedirmeyin. Çünkü o yemekler ileride çeşitli hastalıklara davetiye çıkarabilir.
Gelişme çağındaki çocuklar için beslenmenin önemine değinen uzmanlar anne ve babaları uyarıyor.
Çocukların beslenmesinde anne sütü son derece önemli. Anne sütü eksikliğinin yine metabolik bozukluklarla ve diyabetle ilişkisi olduğunu biliyoruz. Her yaşta çocuk gereğinden fazla kalori olmamak üzere çeşit yönünden her türlü gıdaya açık olmalı. Özellikle sebze ve meyveler ağırlıklı olmak üzere bunlar vitaminler ve geliştirici bir takım mineralleri içeriyor biliyorsunuz. Yumurta son derece çocuklar için önemli. Protein kaynağı, kolesterol kaynağı, karbonhidratlar da yani nedir? Özellikle unlu mamuller vesaire bu tür gıdalar da günlük enerjisini çocuğun sağladığı gıdalar oluyor.
Çocukların beslenmesi konusunda anne ve babaların ısrarcı olmamaları gerektiğine vurgu yapan uzmanlar yanlış beslenmenin önemine değiniyor.
Zorla gıdaların istem dışında verilmesi çocuğa gereğinden fazla kalori verilmesine yol açabilmekte. Bu da uzun vadeye baktığımızda metabolizmada istemediğimiz kilo alma, kiloyu takiben de kilonun sonucu ortaya çıkan erişkin tipi diyabetin erken yaşlarda ortaya çıkmasına yol açmaktadır. Tip 1 diyabet, biz buna çocuk tipi diyabet de diyoruz. Genellikle genetik zeminde genetik bir bozuklukla ortaya çıkar. 20 yaşın altındadır çoğu vaka ve ani çıkar ortaya. Tip 2 diyabette asıl zeminde insüline karşı bir direnç vardır. Yani insülin görevini yapamamaktadır. İnsülin direncinin en önemli sebebi şişmanlık ve sağlıksız beslenme, az harekettir.
Çocuklarda yanlış beslenmenin ileriki yaşlarda çeşitli hastalıklara neden olabileceği belirtiliyor.
1999-2000'lerin başında Türkiye'de tip 2 diyabet ki sık görülen odur. Biraz evvel söylediğim riskli olan diyabettir. Görülme sıklığı %7 idi. Şu anda birkaç sene öncesinde çıkan çalışmalar bize bunun %14'e çıktığını göstermiş oldu.
Şimdi Türk insanı da genel olarak vardır aslında, böyle zayıfladığın zaman özellikle eskiler, aa kilo vermişsin, zayıflamışsın diye hoşlanmazlar pek.
Yani bir dirhem et bin ayıp örter diye bir atasözü var ya.
Var kesinlikle. Hem de çocukların özellikle böyle işte kollarını sıkacaksın, ısıracaksın, insan daha çok seviyor.
Dün biz mesela evde kızımıza şey yapmıyoruz. Böyle hani yesin bir şey diye zorlamıyoruz. Dün benimkisi Mavi evde baba sucuklu tost yap ne olur diye yalvarıyordu artık acıkmış iyicene. O yüzden acıkmasını bekleyin derim ben.
Evet, bir de çocuklara çok yedirdiğimiz zaman obez oluyorlarmış. Onu da daha önceki haberlerden vermiştik zaten, ekrana getirmiştik. Yani her ne kadar biz tombik çocuk sevsek de Çok da tombullaştırmamak lazım. Zaten hareketsizler. Eskiden çocuklar bahçede oynarmış, daha hareketlilermiş. Neyse, devam ediyoruz sayın seyirciler. Hatay'da balıkçı ağlarına takılarak yaralanan bir karetta karetta tedavi edildikten sonra denize bırakıldı. Veterinerler deniz kaplumbağasına dünyaya barış getirmesi umuduyla Barış adını verdi.
4 ay önce yaralı halde Samandağ'da bulunmuştu. Balıkçı ağlarına takılan karetta karetta başından ve bacaklarından yaralanmıştı. Yaralı karetta karetta tedavisi boyunca deniz suyuyla aynı tuzluluk oranında bir havuzda tutuldu ve belli aralıklarla denize götürülerek fizik tedavi gördü. 4 aylık tedavisinin ardından Barış mavi sulara kavuştu.
Doğal hayatta besin zincirinde çok önemli katkısı olan varlıklar. Çünkü her çıkan 1000 tane karette karette deniz kaplumbağası yavrusundan yaklaşık bir tanesi ancak erişkinliğe ulaşabiliyor.
Başlangıçta ürkek adımlarla yaklaştığı denize kısa süre sonra daldı ve mavi derinliklerde gözden kayboldu.
Endonezya türü tükenmekte olan hayvanları kurtarmak için örnek bir çaba harcıyor. Bu türlerin başında da lemurlar geliyor. İşte lemur olarak adlandırılan sevimli hayvan bu. Ama sevimliliği sakın sizi aldatmasın. Çünkü zehirli tek primat olan lemurların ısırığı insanlar için öldürücü olabiliyor. Hatta Endonezya'da lemur ısırığındansa yılanın ısırmasını tercih edecek insanlar bulunuyor. Bu sevimli halleri lemurların başına dert oluyor aslında. Neden derseniz evlerde beslenebilmeleri için dişleri sökülerek satılıyorlar. Tekrar doğaya salındıklarında ise çaresiz kalıyor ve ölüyorlar. Endonezya'daki hayvanseverler işte bu sevimli yaratıklar için bir rehabilitasyon merkezi kurdu. Şu an için 84 tane lemur 2 yılı aşkın süredir vahşi doğaya uyum sağlaması için tedavi görüyor. Uzmanlar üzerlerine verici taktıkları hayvanları an be an takip ederek doğada hayatta kalmaları için çaba harcıyorlar.
Hem astronomi bilimcileri hem astrologlar günlerdir bunu konuşuyordu. Güneş tutulmasını biz de aslında dün biraz bahsetmiştik size. Güney yarımkürede tam güneş tutulması gerçekleşti. 5 saatte tamamlanan tutulma Avustralya ve Yeni Zelanda, Güney Amerika'nın bazı yerlerinden izlenebildi.
Dünyanın güney yarımküresinde tam güneş tutulması yaşandı. Ay güneşin önüne geçerek 2 dakika boyunca dünyanın bazı bölgelerini karanlığa gömdü. Dünyanın dört bir yanından toplanan turistler ve astronomi meraklıları teleskoplarla ve özel donanımlarla bu doğa olayını seyretti.
Kimisi sahilde, kimisi ise teknelerde, hatta balonlarla gökyüzüne çıkıp bölgeyi birkaç dakikalığına karanlığa gömen bu görsel şölene tanık oldu. Güneş tutulmasına hayvanlar da tepki verdi. Ay güneşi tam olarak örttüğü anlarda doğanın sessizleştiği gözlemlendi. Bilim insanları denizaltı canlılarının güneş tutulması karşısındaki tepkilerini araştırmak için bir dizi incelemede de bulundu. Güneş tutulması ülke turizmine de katkıda bulundu. Tur operatörleri otel rezervasyonlarında patlama yaşandığını ifade etti. Bazı rezervasyonların 3 yıl öncesinden yapıldığı da kaydedildi. Bir sonraki tam güneş tutulmasının 2015 yılının Mart ayında gerçekleşmesi öngörülüyor.
Sedat Küçükay, 10 parmağında 10 marifet olan bir isim. Ancak bugünlerdeki heyecanın sebebi çok başka. 1940'lı yıllarda Amerika'da başlatılan cadı avıyla yaşadıklarını onun da oynayıp hem yönettiği tiyatro oyunuyla izleyici Cuma günü görme fırsatı bulacak.
Arkasından Kubi giriyor ya, ne kadar zayıf kaldığını gördün mü diyor. Oradan alıyoruz, sonra akıtıyoruz oyunu.
Sedat Küçükay çok yönlü biri. Diş doktoru, televizyoncu ve aynı zamanda ömrünü sahnede geçiren usta bir tiyatrocu.
Tiyatro benim için çok farklı. Tiyatro benim için bir yaşam biçimi oldu. Çünkü 11-12 yaşlarında ben tiyatroyla tanıştım. Ve işte 60'ıma dayandığım şu zamanlarda hiç birbirimizle ayrılmadık.
Küçükay bugünlerde hayli heyecanlı. Çünkü Amerika'nın 1940'lı 50'li yıllarına ayna tutacak bir oyunla izleyicinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
O dönem gerçekten çok sancılı, çok şu anlarda baktığımız zaman çok fazla bir şey belki unuttuk ama çok insan acı çekmiş. Yani binlerce insan sürgüne gönderilmiş.
Oyunda Charlie Chaplin'in Hollywood'un efsane yıldızı Marilyn Monroe ve 6 yıl evli kaldığı Arthur Miller'in McCarthy döneminde muhaliflere karşı yürütülen cadı avı sırasında geçirdiği zor süreçte anlatılıyor.
Marilyn Monroe'yu sevgi arayışı içinde olan, sevebileceği, gerçekten ait olabileceği bir kişi arıyor. Onu da Oscar Fischer olduğunu düşünüyor.
Gerard Boris'in yazdığı Yükselişten Sonra'yı Sedat Küçükay yönetiyor.
Kubilay tane tane, Ali biraz daha yüksek, daha yüksekten giriyorsun. Tamam. Hadi arkadaşlar. Veya insanlar başarı basamaklarını tırmanıp yukarılara doğru çıkarlarken kötü bir şey ama kimin sırtına basıyorlar, kimi aşağıya çekiyorlar. Biraz oyunda bunları bulacağız galiba.
İlk gösterim Cuma günü saat 8.30'da Caddebostan Kültür Merkezi'nde. Oyun her cumartesi de Türkan Saylan Gösteri Merkezi'nde perde açacak.
Şimdi Güneş'in en sevdiği haber geldi sırada sayın seyirciler. Dünyada yılın en çok konuşulan isimlerinden biri kuşkusuz Gangnam dansıyla ünlenen Güney Koreli şarkıcı PSY oldu. Artık Gangnam çılgınlığına pop müziğin kraliçesi Madonna da katıldı. Madonna da direnemedi daha fazla Gangnam dansı yapmaya. Madonna New York konserinde sahnede Gangnam'la coştu. Benim en çok dikkatimi çeken konu bu korkunç dans bile Madonna'ya yakışmış.
Tüm dünyayı kasıp kavuran Gangnam çılgınlığına Madonna da katıldı. Pop müziğin kraliçesi yeni Apache dansıyla kendinden geçti. O anlarda Madonna'ya bu küresel fenomenin mucidi Koreli şarkıcı PSY'de eşlik etti. Dünya turnesi kapsamında New York'ta konser veren Amerikalı şarkıcı Gangnam furyasına kayıtsız kalamadı. Sıra dışı gösterisiyle hayranlarını şaşırtmayı seven Madonna sahnede PSY'yi de ağırladı. Amerikalı yıldız kusursuz Gangnam performansıyla seyirciden tam not aldı. Madonna sadece dans etmekle kalmadı. O meşhur şarkıya vokalle de eşlik etti. Bir Madonna hayranı olan PSY ise en büyük hayalini böylece gerçekleştirmiş oldu.
Şarkıda da dediği gibi müzik insanları bir araya getirir diyor en son söylediği şarkısında. Peki şimdi Madonna bile kayıtsız kalamamış Güneşciğim.
Bence yakışmış ya.
Gangnam dansı yapmış.
Madonna hatta bence PSY miydi? Ondan daha iyi yapmış dansı.
Evet.
Daha güzeldi.
İkisi fena bir ikili de olmamış yani sahnelerde görmek isteriz. Peki şimdiki soru işareti şu. Jennifer Lopez de acaba sahnede Gangnam dansı yaptı mı?
Sanırım yapmamıştır.
İzleyelim o zaman.
Latin fırtınası İstanbul'u böyle salladı. Dün akşam hayranlarıyla buluştu. Hilal'le aramızda konuştuk. Sen sus, Jennifer Lopez söylesin dedi.
Evet, Jennifer Lopez de Madonna gibi aslında sahneyi özellikle dans performansıyla müthiş bir şekilde dolduran sanatçılardan. Hem bir dansçı hem de aslında Latin fiziğini ve sesini çok iyi kullanan bir sanatçı Jennifer Lopez. Konserlerinden ilkini verdi İstanbul'da. İki konseri daha olacak.
Bu kadarcık mıydı?
Nasıl buldun Güneş? Bu kadardı şimdi. Devamı konserdeymiş. Demek ki konserlerinden birinde
İki konseri daha var efendim.
seni de göreceğiz gibi geliyor bana.
Bileti bulursan.
Yenge de kızmazsa.
Olabilir.
Tamam, reklama gidiyoruz. Dönüşte buradayız.